9 yaşındaydım. O yaştaki bir çocuğun yaşayabileceği en kötü gecelerden birini yaşadığımı o zaman bilmiyordum. Yatak odam pencerenin hemen yanındaydı. Yatağımın ayak kısmı tam pencereye bakardı. Yaz akşamıydı. Hafif bir rüzgar vardı. Perde arada bir kıpırdardı. Her şey sıradan görünüyordu. Uyumak için yatağa yattım. Gözlerimi kapattım. Dalmaya başlamıştım ki bir anda karanlığın içinde bir silüet gördüm. Sanki pencerenin önünde duruyordu. Tam seçemiyordum. Çünkü uyku ile uyanıklık arasındaydım. Ama orada bir şey vardı. Bana doğru baktığını hissediyordum. O yaşta bir çocuk için tarif edilmesi bile zor bir histi. Korkmuyordum. Tuhaf bir şekilde peşinden gitmek istiyordum. Sanki beni çağırıyordu. Gel der gibi. Büyülenmiş gibiydim. İçimde istemediğim bir güç beni yatağımdan kaldırıyordu. Yürümeye başladım. Ne yaptığımı bilmiyordum. Uyuyor muyum? Uyanık mıyım? Rüya mı görüyorum? Hiçbir fikrim yoktu. Sadece o silüetin beni çağırdığına emindim. Ayaklarımın altında halıyı hissetmiyordum bile. Odaya geçip perdeyi açmışım. Camı da aralamışım. Tam pencerenin önüne gelmiştim. Bir adım daha atsam 4. kattan aşağı düşecektim. Tam o anda, tam düşeceğim saniyede bir el kolumdan sıkıca tuttu. Babamdı. Beni hızla geriye çekti. Şok içinde olduğumu görünce bağırdı. "Ne yapıyorsun sen oğlum?" Gözlerim dolmuş halde sadece şunu söyleyebildim. "Baba, biri beni çağırdı. Kendimi durduramadım. Gidiyordum." Babam yüzüme baktı. Kanı donmuş gibiydi. Camı kapattı. Perdeyi çekti. O gece boyunca başucumda oturdu. Bir adım daha atsaydım aşağı düşeceğimi o an fark ettim. Pencere kenarında yattığım oda artık bana güven vermiyordu. Evimizin orta odasında yatmaya başladım ama olay bununla bitmedi. Yeni odada uyumaya başladığım günlerden birinde yine gecenin bir yarısı uyandım. Odayı loş bir ışık kaplamış gibiydi ama lamba kapalıydı. Gözlerimi ovuşturup etrafa bakınca kapının yanında bir silüet gördüm. Bu sefer anneme benziyordu. Yüz hatları annemin yüzüne benziyordu. Ama bir tuhaflık vardı. Bacakları görünmüyordu. Sanki belden aşağısı yoktu. Havada süzülüyor gibi. Bana doğru uzandı. "Oğlum gel" dedi. Ses tonu o kadar anneme benziyordu ki ilk anda inanmıştım. Tam kalkmaya yeltendim. Birkaç adım atacaktım ki bir şey dikkatimi çekti. Ayakları yoktu.
Yerde gölge bile oluşturmuyordu. Kendimi geri çektim. Gözlerimi kocaman açtım. Kalbim yerinden çıkacak gibiydi. Anne diye fısıldadım. Silüet daha da yaklaştı. Yüzünü iyice bana döndü. Dudakları oynuyordu ama ses gelmiyordu. O an içimde bir panik yükseldi. Bağıra çağıra çığlık attım. Silüet bir anda yok oldu. Odanın kapısı açıldı. Annemle babam koşarak içeri girdiler. Işığı açtılar. Odanın her yerine baktılar. Ama hiçbir şey yoktu. Annem bana sarıldı. "Oğlum ne oldu?" dedi. Titreyerek söylendim. "Anne, sen değildin. O odada senin gibi görünen bir şey vardı. Ama o sen değildin." Annem ve babam birbirlerine baktı. Birkaç gün boyunca yanımda uyudular. O olaydan sonra geceleri odanın kapılarını hep kapalı tuttuk. Yıllar geçti ama o gecenin kokusunu, sesini, beni pencereye çağıran o daveti hiç unutmadım. Annemin kılığına giren o varlığın yüzü hala zaman zaman aklıma gelir. Ne olduğunu bilmiyorum ama bir şeyi çok iyi biliyorum. O gece babam uyanmasaydı belki şu an burada olmazdım.